Bu ilaçlamayı manolya hastalığı için yapıyoruz. Adım Hasan, Saman köyündeyim. İlaçlama yapıyoruz, kayısı ilaçlaması, manolya hastalığı için. Bizim bunu bundan bir 4-5 gün önce bir daha atmamız lazımdı. Yani bir işimiz nedeniyle atamadık. Şimdi sonuncu ilacımızı atıyoruz işte. Onun için inşallah faydalı olmasını bekliyoruz. Yağış oldu mu bir daha da atabiliriz biz bunu. Burası dayımların, yan taraf benim.
Evet.
Aşağı yukarı 600-700 kökümüz var. Bu üçüncü ilaçlama.
Üçüncü ilaçlama.
Evet, üçüncü. Sonbaharda gözdaşı attık. 2 ay önce dumuru attık. 20 gün önce dumuru attık. Şimdi çiçek ilacını atıyoruz. 2 de çil atacağız daha.
Çil atacaksınız.
Kayısı varsa inşallah. Bir kabuklu bit ilacı atacağız daha. İlacı çok yani.
Evet.
Ha, bayağı masraftayız inşallah. Biraz masrafımız çıkar, biraz tutar. Korku var, çadırlardayız, içerilere giremiyoruz. Sallanıyoruz devamlı.
İnşallah geçer.
İnşallah, inşallah.